Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarımla ilgili bir sorun var. Daha doğrusu yaptığım bir şey anlatmak istiyorum. Şu kapıyı da kapatalım. Şimdi arkadaşlar bu alanda kasa ve monitör var. Ledlemesini bekliyorum. Evet, ledledi. Şurayı da açayım yavaşça. Arkadaşlar burada böyle bölüm yaptırdım bugün. Çünkü nasıl söyleyeyim, yeğenim bilgisayarla çok oynayan birisi. Yani eskiden bundan bir önceki videoda bilgisayar şu alandaydı. Yani kasa hafif, çok hafif. Bu alandaydı. Ben de şu suntalarla birlikte bunu da bir yerde buldum. Bildiğiniz dolap. Bu altı aldım kasayı. Buradan şimdi monitörümüz de orada. Yani fark çok bir fark yok. Ama oturuşta şu şekilde <laughs> oturabiliyorsun anca. Hani fazla ileri gitmiyor. Ve güzel. Bakın gördüğünüz gibi monitörümüz küçük ama inşallah yeni bir monitör, büyük bir monitör alacağım. Burada power'ım var. Bardak var. Bu çakmak benim değil, annemin. Bu da bata şarj aleti. Evet, böyle bir video çekmek istedim. Yani bu alanda da bu alanı da hani yaptırdık. Bunu da söyleyelim. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu alan şurası biraz alçak duruyordu. Abiye dedim. Buraya da bir tane sunta taktı. Ayrıca gördüğünüz gibi bu alanda boş boş bir alan. Şöyle yaparız. Evet, böyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi buralarda da suntalar var. Hepsi de vidalı. Yani dediğim gibi olay bu şekilde. Yani inşallah ilerleyen zamanlarda niye ledlemiyor? Evet, ledledi, tamam. Hani dediğim gibi ilerleyen zamanlarda inşallah daha güzel videolarda çekeceğiz. Beğendiğiniz videoyu beğenin. Kanalıma abone olun. Bugünlük videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.